Antifriz depomuz, cam silecek suyu, motor, motor yağ kapağı, motor yağı kontrol çubuğu, radyatör kapağı, altında radyatör var, hava filtresi, hava filtresi borusu, akü, sigorta kutusu, arabanın motor beyni ve hidrolik fren yağı. Üçgen reflektör şehir içi otuz, şehirler arası yüz elli metre öteye konur. İkaz verme amaçlı kullanılır. Mavi çantamız ilk yardım çantası. İçinde ilk yardım malzemeleri bulunmakta. Bir de ekstra olarak yangın söndürme tüpümüz var. O şu anda bakımda olduğu için arabanın bagajında bulunmuyor. Ekstra bir de yangın söndürme tüpümüz bulunmakta. Daha sonra yedek lastik bölümüne bakalım. Stepne yedek lastik, kriko ortada olan kalın demir. Hemen onun yanındaki ince olan kriko kolu veya çubuğu diyebilirsiniz. Bu bijon anahtarı lastikteki vidaları sökmeye yarar veya sıkmaya yarar. Bu da çeki demiri.